Müslümanların namaz vakitlerinin belirlenmesi, oruç zamanlarının hesaplanması, kıble tayini gibi ihtiyaçlarının ortak şartı zamandı. Bu yolda Memun, İslam'da gözlemevi kurma geleneğini başlatan kişidir. dokuzuncu yüzyılda Bağdat'ta Şammasi rasathanesi ve Şam'da Kasiyun rasathanesi ilkler arasındadır. Daha sonra bunu Bağdat Rasathanesi, Melikşah Rasathanesi ve Merega Rasathanesi takip eder. Merega Rasathanesi'nin yönetimi döneminin ünlü bilgini Nasuriddin Tusi'ye aittir. Sıradaki rasathane, Türklerin hakim olacağı şehir ve döneminin en kutsal, en ilim dolu şehrine sahip olacak olan rasathanedir. Semerkant. Şimdi Semerkant'ın ehemmiyetine kulak verelim. Büyük İskender, Ömer Hayyam, Marco Polo ve Timur Lenk. Dördünün de yolu Semerkant'ta kesişti. Dördü de bu kenti gördükleri en güzel kent olarak tanımladılar. Şairler ve gezginlerin Doğu Masalı diye adlandırdıkları Semerkant, on dördüncü yüzyıl dünyanın güç ve zarafet sembolüydü.
Sahip olduğu zeka ve öğrenme arzusuyla Türk İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük astronomi ve matematik alimi olan Ali Kuşçu, on beşinci yüzyılın önde gelen bilim adamlarındandı. Güneş saatlerinin yapımı, İstanbul'un enlem ve boylamının hesaplanması gibi önemli konularda araştırmalar yapan, ayın ilk haritasını çıkaran bu devrini aşmış bilim adamı, Özbekistan sınırları içerisinde bulunan Semerkant'ta dünyaya geldi. Asıl adı Ali bin Muhammed olan bu ünlü zekanın babası, Timur İmparatorluğu hükümdarı Uluğ Bey'in Doğancıbaşı olduğundan daha çok Kuşçu adıyla meşhur oldu. Babasıyla birlikte her sabah kuş avlamaya giden bu küçük dahi, ava yalnız çıktığı bir gün yanlışlıkla doğanı yaraladı. Bu duruma çok üzülen Ali Kuşçu, elindeki kanadı kırık doğanla birlikte saray bahçesinde ağlayınca Uluğ Bey'in dikkatini çekti. Küçük Ali'nin üzüntüsünü gidermek için onunla sohbet etmeye başlayan Uluğ Bey, ona birkaç matematik sorusu sordu. Aldığı cevaplar karşısında oldukça etkilenen Uluğ Bey, bu küçük dahinin eğitimiyle bizzat ilgilenmeye başladı. Öğrendiklerinin üstüne koyarak yeni bilgiler elde etmek isteyen bu ünlü zeka, öğrenimini tamamlamak için Uluğ Bey'den habersiz Kirman'a gitti.
Kirman'da astronomi üzerine bilimsel çalışmalarda bulunan Ali Kuşçu, Risale-i Hallül Kamer adlı incelemesini ortaya çıkardı. Ayın evrelerini anlattığı bu incelemeyi Semerkant'a döndükten sonra Uluğ Bey'e sundu. Kendisinden habersiz Kirman'a gittiği için kuşçuya karşı bir hayli öfkeli olan Uluğ Bey, bu risaleyi okuduktan sonra oldukça etkilendi ve bilimsel çalışmalarına devam etmesi için onu Semerkant Rasathanesi'nin başına getirdi.
Semerkant Rasathanesi'nde aralıksız otuz yıl süren gözlemlerin sonucu olarak astronomi hazinesi değerindeki ünlü Uluğ Bey zici hazırlandı. Takvimler, gök bilimi, gezegenler ve yıldız bilimine ayrılmış dört kitaptan oluşan Uluğ Bey zici, Batlamyus'tan Tycho Brahe'ye kadar yaklaşık bin dört yüz elli yıl içinde hazırlanmış olan gök bilim kataloglarının en mükemmelidir.